Ahmet Hocam, peki 2016-2021 arasındaki sayılara baktığımızda bunlarda yayınlanma oranının daha az olduğunu görüyoruz.
Evet, %24 civarı.
Evet, bu yayınlanma sayısındaki düşüşü neye bağlayabiliriz? Acaba kalitede azalma mı söz konusu, yoksa insanlar bu çalışmaların yayın olmasından ziyade sözlü bildiri yapmak zorunda oldukları için yalnızca bu kriteri karşılamak amacıyla mı kongrelere özetler göndermeye başladı? Ne dersiniz bu konuda?
Evet, yani bu güzel bir konuya parmak bastın. Yani açıkçası makaleye ayrıntılı baktığınızda özellikle tablo 2'de bunun cevabını çok net bir şekilde görebilirsiniz. Tabii ki 2016 sonrasındaki değişiklikler etki etmiş görünüyor. Yani bu tabii ki bilimsel verilerle ortaya konmuş. Ama sadece bu değil, bazı başka faktörler de buna etki ettiğini düşünüyorum. Hekimlerin çalışma süreleri, hekimlerin bilimsel makalelere ayırma, araştırmalara gerekli zamanı ayıramaması gibi birçok nedenlerin birlikte olduğunu, bu nedenle bu azalmanın meydana geldiğini düşünüyorum. Ama bunda en büyük etken tabii ki 2016'daki doçentlik kriterleri. Burada ben hekimleri de açıkçası yani suçlama demeyeyim de onlara karşı bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü sistem bunu bu şekilde insanlara dikte ediyor. İnsanlar da bu şekilde yayınlar yapmak zorunda kalıyor. Şeye geldiğimizde kaliteyle ilgili yani mesela şunu örnek verebiliriz. Q1 dergilerin sayısına baktığımızda mesela grup 1 yani 2009 ile 2016'daki baktığımızda 84 adet ulusal kongrede, TKD Ulusal Kongresi'nde 2016, 2017, 2021 arasında baktığımızda 13 adet. Bunu yıllara böldüğümüzde 2009, 2020, 16 arasında 8 yıl var. 84'ü 8'e böldüğümüzde 10,5, diğeri 2,5. Yani aslında 5 kat azalmış. Yani bu çok net gösteren bir şey. Diğer Q2, Q3'leri saymıyorum bile. Sadece bu basit bir analizden yola çıkarak kalitenin ve ayrıca ikinci figüre baktığımızda makalede sayının da azaldığını gösteriyor. Bu şundan kaynaklı. Yani siz hekimlere sadece bir yerden puan alabilirsiniz. Ya makaleden ya da sözlü bildiri alabilir derseniz insanlar belki makale gerçek orijinal araştırmaları değil de yayın olma potansiyeli daha düşük araştırmalarını sözlü bildiri olarak göndermek tercihinde kalabilir. Bu en büyük etkisinin bundan kaynaklandığını düşünüyorum.
Bir de 2000, yani dikkatimi çeken bir şey oldu. 2000-2021'de bildiri sayısı oranı da aslında düşmüş. Bu da herhalde bu insanlar Covid döneminde bir online kongre olunca orada bir çekinge olmuştu.
Evet.
Yönetme konusunda da onun da bir etkisi olmuş.
Bunun etkisi olmuş olabilir. Ama iniş sadece bir yılla ilgili değil.
Evet, oran olarak.
Yani o grafiğe baktığımızda 2013'ten bu yana açıkçası TKD Ulusal Kongrelerindeki bildiriler irtifa kaybetmiş. Bunu çok net bir şekilde sayısal olarak görebilirsiniz.
Evet. Teşekkür ederiz Ahmet Hocam.